Evet arkadaşlar, hepinize yeniden selamlar. Bugün sizlerle birlikte Pixel Edition oynayacağız. Yanlış demedim. Pixel Edition. Yani Pixel'le işte Minecraft gibi bir şey. O yüzden oyun oynayacağız. İşte bu oyunu oynayacağız birader. Deneyeceğiz yani, her şey oldu gibi. Ben birazcık oynadım arkadaşlar oyunu. Bak sefere gidelim mesela. Başla. Sadece 1, 2, 3, 4 şey gittik zaten, burayı yapmadık. Buradan sonrasını full sizinle birlikte yapacağız. Yani birinci bölüm, ikinci bölüm, bu birinci bölüm. Bu birinci bölüm. O zaman lafı pek uzatmadan oyunumuza girelim. Oyna. O neydi öyle? Bir şey buldu. İşte ben boss öldürdüm. Onda bir şey çıktı. Hospital. Aradığım cevapları burada bulabilir miyim? Hastaneyi açan kart. Gidelim hocam. Bu sefer kesin tabi Evet. Arkadaşlar bu arada bu silah oyuna girdiğiniz gibi size gelmiyor. Ben bu silahı satın aldım. Onun sik. Bak başladık. Dakika bir gol bir birader. Allah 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 Allah. Sen geber bakalım. Sen de öl bakalım. Aha ver bunu. 21 tane zombi yok ebesi. Geber bakalım sen. Oha. Piu. Oğlum bak kürekle vururum kafanıza. Al kürek. Kürek, kürek. Pişt lan bana bak. Bunu da elinden doldurun. Al Hacı Bekir lokumu. Hacı Bekir lokumu başka yere gitti. Doldur lan, doldur. Doldur, adam geldi. Oraya. Oo. Oo. İskelet. Amına koyayım. Ya abi beni Backrooms gibi yere getirmişsiniz. Gel de şimdi burada korkma birader. Aha gelin bakalım. Pişt lan, al Hacı Bekir lokumu. Al Hacı Bekir lokumu.
1, 2, 1. Tamam. Çok güzel. Nerede? 4 tanesi. Aha buradaymış bir tanesi. Körüm ben. Görmedim. Kürek. Al bakalım sen. Doldur şunu. Oba. Haber bakalım. Bir tanesi de şuradaymış. Oba, oba, oba. Bunların hep, bu bir ceset bu arada. Lan. Al bakayım sen şunu çocuk adam. Patronu yer. Bu mu patron? Amına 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 amına. Doldur çabuk doldur. Piu. Hop. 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 Tamam çok güzel. Hop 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 tap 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 tap. Yeterli o. Oh be. Şükürler olsun. Devam. İleri. Köprü mü? Köprüde savaşacağız galiba şimdi. Ah, bu kötü bir fikirdi. Hastaneden kaçtık. Helikopter. Ya helikopter mi falan diyor. Buradayım, bana yardım edin. Peşlerinden gitmem gerekiyor. Ama ya onun içinde zombi falan varsa birader. Nereden biliyorsun ya zombi vardır? Hadi gidelim. Let's go. Hop şu. Al Hacı Bekir lokumu. Lan Creeper. Skibidi toilet mi yoksa Creeper mı? Skibidi toilet. Creeper sevmiyorum. Ha ha ha. Geber lan. Of, bu iş çok uzadı be. Lan adamın vücudu nerede? Lan sen de git. Gel yavrum. Oba. Sen de gel oğlum.
Ne yapıyorsun oğlum? İntihar mı edeceksin sen? Kürek! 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 Ne vuruyorsun lan? Hayırdır lan? Hayırdır lan? Al kürek. Al sana da kürek. Sana da kürek. Sana da kürek. Doldur çabuk doldur. Çabuk doldur. Hadi geber. Ulan. Tamam, çok güzel. Oo, burayı yarmışlar lan. Şimdi ben bir piçlik yapıp buradan atlarsam. Oo! Hayvan! Geri tep lan. Yeter be, kürek, kürek, kürek. Evet. Kürek bir boka yaramadı. Mükemmel. Mükemmel. Hadi hadi. Ne bakıyorsun lan? Oh! Al Hacı Bekir lokumu. Hadi hadi. Lan geber. Sen de geber, sen de geber, sen de geber. Geber lan. Hop. Kürek. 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 Sen de şöyle geber. Lan. Al Hacı Bekir lokumu. Al. Geber. Sen de geber. Oh.
Nerede ki oğlum patron? Bu ne oğlum? Muta onu. Bu. Şerefsize bak. Ne fırlatıyor bana? Oğlum bu ölmez ki. Sen onu atıyorsan ben de Hacı Bekir lokma atıyorum. Oo, boşladım lan. At bir daha. Oba! Onun <laughs> Bunu yüksel. Yükselt lan. Yükselt lan. Yükselt. Evet. Demek ki bu seviyeye lan çık buradan. Bu seviyeye daha güçlü olup gelmemiz lazımmış. Çık buradan. Setler. Ah, bu değil. Görev merkezi. Ana. 10 elmas beleş. Bu ne? İlerle. Ne oluyor oğlum? Cephanelik. Oy. Mükemmel mükemmel. Bu roket fırlatıyor bu arada cidden. Nadir sıradan. Nadir nerede? Kaçlı lan? 30'u. Oh, benim param buna yetmiyor. Üzgünüm. Çok az param var. Benim bütün param nereye gitti la? Bu ne peki? Ha, yakan silah. Yakın dövüş. Çilek, çiçek mi? Oh! Destek olarak aslında arkadaşlar ben neyi alacaktım biliyor musun? Bunu alacaktım. Ama almadım. <clears throat> Keskin nişancı. Oo. Ha bak o görevlerde bunu istiyorlardı. Ben bunu nasıl alayım anasını satayım? Oha lan bu ne? Bu ne abi? Bunu açabiliyor muyum? Bir de çok iyi bir şey geliyormuş. <laughs> Oo, bu ne? Eşsiz silah. Bir daha açabiliyor muyum? Şerefsiz.
25 elmas. 11 elmasım var. Allah. Bir. Ha? Maske. Olur hocam. Al hocam beleş. Çeşitli. Bu bende var mı ki birader? Ana varmış canım. Bunu merak ettim ya. Nasıl gireriz ona? Savaşa git dersem. Ha, Royal Battle bak bu. Tamam devam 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 devam. Aynen aynen aynen. Hadi video bitecek hadi. Videoyu bitirmem lazım şimdi. Tamam hadi. Diğer videoya kaldı arkadaşlar. Ne yapalım? Diğer videoya kaldı. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Ve bu videoyu sevdiğiniz için abone olup ve izlenme kazandırmayı bize unutmayın. Bu videoyu izlediğiniz için tekrardan teşekkürler. Bye bye.